Herkese merhaba kanalımıza hoş geldiniz. Bugün biz bir şey yapacağız. Babamla birlikte bir şey yapacağız.
Bir şey mi yapacağız Deha Doruk?
Evet.
Ne yapacağız bakalım? Herkese merhaba.
Fosil. Herkese merhaba.
Evet, neymiş bu? Bak bakalım.
Fosil.
Neymiş fosil? Bir içine bak bakalım üstünden. Neler varmış?
Aa, yengeç.
Bakalım mı? Ne var bunda? Bakalım bakalım bakalım. Bu bir yaşayan fosilmiş Deha Doruk. Canlı yaşayan fosil diyor. Hemen açalım mı?
Hadi. Hadi baba açayım.
Açalım oğlum. Hadi hemen açalım. Yaşayan fosil. Açıyoruz hemen. Şuradan açalım.
Bana aç şunu.
Sen açacaksın. Aç bakalım ne varmış. Tutayım ben kutuyu.
Çok.
Dur ben yardımcı olayım sana. O sertmiş gerçekten. Dur.
Adam ya zor kapatmış.
Oo evet. Çok zor kapatmış.
Sağlam kapatmışlar. <laughs>
Bak bakalım neymiş.
Bu ne?
Dur sırayla çıkartalım. Bu neymiş? Yumurta. Yaşayan fosil yumurtası.
Bakalım.
Bu
Yem.
Ciddi ciddi fosil yazıyor üzerinde.
yani
Yumurtaymış bu. Başka?
Yem.
ya
Yemimiz var. Fosilden çıkan canlıyı büyütmek için mi?
büyüteç.
Büyüteçimiz var.
Bakayım var.
Bak bakalım. Bak burada bir tane de ne var?
Kap.
Bunda ne yapacağız? Bakalım şimdi okuyacağız hepsini. Bakacağız. Bu neymiş? Akvaryum kumu. Akvaryum kumu.
Yavru kumu ne demek?
Burada kitapçıklarımız var.
Akvaryumun içine koyacağız.
Bakayım ver okuyayım.
Bunları okuyacağız. Dur şimdi ben okuyacağım sana. Dur önce içini açalım. En son bakacağız oğlum bunlara. Okuyacağım.
Herkese göstermiyor.
Yavru yemi varmış burada. Bak yavruların yemi. Yavruların yemi olacakmış.
Ama yavrular küçücük.
Evet küçük onlar. Bak bu ne?
İğne mi?
Yem vermek için olabilir mi?
Evet.
Evet bundan
Veya su için mi acaba?
var. Bir saniye. Pastör pipeti. Pastör pipetimiz var. Ve bir tane de neyimiz var daha Doruk? Akvaryumumuz var.
Büyük ve küçük olmak üzere.
Baba.
Bu da akvaryumumuz.
Anne.
Efendim?
Bak bakalım. Gel şimdi bunu okuyalım.
Heyecanlandın mı anneciğim?
Evet okuyalım. Dinozorlar çağından gelen canlılar şimdi elimizde. Şimdi sen beni dinle, tamam mı? Ben okurken dinle, nasıl yapacağımızı anlayalım. İçindekiler ne diyor bak Deha Doruk. Mini akvaryum. Triops yumurtası. Yumurtamız nerede? İşte burada. Fosillerimiz bunun içinde. Bak bunun içindekiler canlanacak Deha Doruk. Sonra özel triops kumu. Kumumuz burada. Pastör pipetimiz.
Doğurtma kabı. Doğurtma kabı bu. Büyüteçimiz var. Büyütecimiz nerede?
Gördün mü?
Buna bakacaksın.
Seni görüyorum.
Bunu görebiliyor musun?
Bir de bize bak.
Evet. Yemimiz var. Yemimiz nerede? Yem burada. Yemimiz burada. Kürdanımız varmış. Kürdan nerede? Kürdan. Kürdan. Kürdanımız var mı?
E, B, C.
Evet, kürdanımız yok. Kürdan diyor ama kürdan yok.
Kafa. Kafa gitmiş.
Kürdanımız çıkmamış. Tamam. Tarafınızdan temin edilmesi gerekenler ışık kaynağı ve içme suyu. Evet, Deha Doruk. Bunu doğurtma kabına koyduğumuzda bunun üzerine ışık tutacağız. Daha sonra ışık buradan ne yapacak? Onların yumurtadan çıkmasını sağlayacak. Tamam mı?
Baba.
Ama içme suyu lazım bize bir de. İçme suyu getirip gelelim mi? Hadi içme suyu alalım o zaman. Evet, dinleyin beni. Deha Doruk okuyorum. Sen de dinle annesi.
Evet, yaşayan fosil cinsleri ve resimlerine bakalım Deha Doruk. Triops Longisatus. Bak Deha Doruk türleri. Bizimki hangisi? Bak bizde hangileri çıkacak? Ben sana söyleyeyim bak. Şurada çek işaretleri var ya, tıklama işaretleri. Bizde çıkacakları göstereyim ben sana. Gel. Yakınlaş yakınlaş gel. Bak. Bizde çıkacak olan bu. Sonra bu. Bir de bu. 3 tane tür çıkacak bizde.
Baba.
Bak burada da var. Bak 3 çeşit. Bir asker olan var. Asker olan bu. Bak asker olan bu. Asker olan. Pembe olan bu. Bak pembe. Bu da sarı olan. 3 tane çıkacak Deha Doruk bizde.
Baba.
Yani 3 farklı türden triops çıkacak.
Baba. Bu ne?
Efendim. Onlar bizde olmayanlar. Onlar bizde yok. Yani bunlar triops arkadaşları. Bunlar bir aile. Deha Doruk başlayalım mı?
Evet.
Suyumuzu aldık. Tabii ki içme suyumuz bu. Bunu böyle koyalım. Hemen ne yapacağız? Şimdi bize ne diyor?
Baba nereye kadar?
Şimdi bakalım, okuyalım hemen. Yaşayan fosil mix karışımınızı doğurtma kabınıza boşaltınız. Hemen bunu boşaltacağız.
Hazır mısın?
Hazırım.
Fosillerimizi açıyoruz.
Yaşasın. Ben dökeyim istersen.
Sen dök. Bir dakika şöyle vereyim. Ama dikkatli dök.
Kaba ayın.
Dikkatli dök. Dök bakalım. İçinde ne varmış? Poşet varmış bir tane de. <laughs> Biz de neden dökülmüyor diyoruz. Deha Doruk. Poşet içinde poşet çıktı. Evet. Yumurtalar.
O muymuş yumurta?
Yumurtalarımız. Fosil yumurtaları.
Diğer yerine de ben dökerim.
Hazır mısın?
Hepsini mi?
Evet.
Bu kadar mı?
Bu kadar. Bundan çıkacak işte.
Buraya gelecekti.
Biz bu poşette saklayalım diğer yumurtalar için. Değil mi? Daha sonra belki yine bunlar büyüyüp bunlar yumurtlarsa yumurtalarını buna koyarız. Evet, bak yumurtalar şimdi. Ne diyor? İçerisinde yumurtaların bulunduğu doğurma kabına oda sıcaklığında içme suyu ile doldurunuz. Hazır mısın?
Aa.
Evet. Biraz daha koyalım.
Aa.
Tamam, yeter. Evet, suyumuzu doldurduk. Bunları da kenara alalım. Deha Doruk. Şimdi ne diyor? Işık kaynağını doğurtma kabından 20-30 santim uzak olacak şekilde yerleştirip açınız.
Bende ışık var.
Ve 3 gün süresince bekleyiniz. Deha Doruk.
Bende ışık var.
Bitti. Şimdi bunu ne yapacağız biliyor musun? Işık kaynağı getireceğiz. Bunu ışığa bağlayacağız. Işığın altında 3 gün boyunca duracak. Ve bekleyeceğiz. Sonra sen geleceksin büyüteçle ne yapacaksın biliyor musun? Büyüteçle geleceksin böyle bakacaksın içine çıkmışlar mı diye yumurtadan.
Baba.
Şimdiden inceleyebilir mi? Bakabilir mi babası?
Hadi şimdiden bak bakalım. Çıkmışlar mı? Şöyle altından bak. Alttan gözüküyor bak. Büyüteci tut.
Büyüteç anneciğim, gözüne koy.
Büyüteci tut. Çıktılar mı?
Yaklaş.
Bak bakalım çıkmışlar mı? Yavru görüyor musun hiç?
Hayır.
Daha çıkmamışlar mı?
3 gün bekleyelim o zaman.
3 gün bekleyeceğiz ama ışık lazım bize. Işığın altında durması gerekiyormuş. Bakalım şöyle.
Evet, bakın arkadaşlar.
Toprak gibi.
Şöyle içinde gözüküyor.
Baba.
İçinde gözüküyor.
Baba. Bu ne? Bunu ne dolduracağız?
Onları sonra. Önce yavrularımız çıkacak yumurtadan. Yavrularımız çıktıktan sonra ondan sonra bakacağız, tamam mı? Hadi o zaman.
İçine bakabilir miyim?
Bakabilirsin tabii ki. Bak bakalım.
Daha çıkmamış, yürümüyor.
Daha yok değil mi?
Yürümüyor.
Tamam, o zaman biz şöyle yapalım. Bunu çıktıkça tekrardan buna bakarız oğlum. Belki çıktıktan sonra büyük akvaryumu alırken bir video daha yapabiliriz. Tamam.
Tamam.
Şimdi o zaman hoşça kalın diyelim arkadaşlara.
Hoşça kalın.
Evet.
Hadi bakalım, hoşça kalın diyelim.
Hoşça kalın. Abone unutmayın.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Hoşçakalın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Sabırsızlıkla bizim çıkacak olan balıkları bekliyoruz biz. Değil mi Deha Doruk?
Evet.